Oyunları oyun yapan kurallardır. Ama bazı oyunlarda bazı kurallara uymamak dahi mümkün değil. İşte biz de sizler için oyunlarda zorla uymanız gereken o saçma kuralları listeledik. Birinci kural önce hikaye modu. Çevrimiçi oyun modlarına sahip çoğu oyun, oyuncuların hikaye modunda belli bir süre vakit geçirmeden çok oyunculu moda geçmesine izin vermiyor. Bunun ne kadar can sıkıcı bir problem olabileceğini hikayeli oyun severlerin biz PvP severlere kıyasla anlayabilmesi pek de mümkün değil. Ancak belki en iyi şu şekilde anlatabilirim. Black Ops serisi hayranısınız ve Black Ops 6'nın çok oyunculu modunun fragmanını izleyip inanılmaz gaza geldiniz. Verdiğiniz ön siparişin dakikalarını saymanın ardından oyuna bir giriyorsunuz ki o kadar bekleyişin ardından bu kural yüzünden çok oyunculu moda hikaye modundan geçmeden erişemiyorsunuz. İkinci kural geçilemeyen diyaloglar. PlayStation 1 ve 2 dönemi eski oyuncuları bilir. Genelde JRPG oyunlarını uzun diyaloglu oyunlar olarak sınıflandırırdık. Fakat günümüzde oynanırlığın yanı sıra hikayenin ve hikaye anlatımının da ön plana çıkmasıyla çoğu oyun az ya da çok uzun diyaloglara sahip olmaya başladı. Oyuna inanılmaz derinlik katan güzel hikaye, gerçekçi karakterler ve etkileyici diyaloglardan şikayetçi değiliz. Fakat bazen sevdiğiniz oyuna kafa dağıtmak için girdiğinizde özellikle karşınıza sürekli geçilemeyen diyaloglar çıktığı vakit biraz tat kaçırıcı olabiliyor. Üçüncü kural zorunlu tutorial. Hikayenin bazen ağır basıp da bizi oynanış kısmından nasıl kopardığını konuştuk. Fakat bir de oynanırlığın bizi oyunun hikayesinden ve hatta oyun deneyiminin kendisinden kopardığını da konuşmalıyız. Mesela zorunlu tutorial'lar. Belki fark etmemiş olabilirsiniz ama bir oyunun en tatlı kısmı hiçbir şey bilmiyorken deneye yanıla, yani kelimenin tam anlamıyla oynayarak onu keşfettiğimiz kısımdır. Ama bazı yapımlar sahip olduğu zorunlu tutorial'lar ile pastanın o en tatlı kısmını farkında olmadan bizden alıyor. Dördüncü kural hızlı seyahat yok. Açık dünya oyunları oyuncudan oyuncuya göre değişkenlik gösteren temelde iki farklı şekilde oynanır. Bazılarımız oyunun dünyasının sahip olduğu eşsiz manzaraların, o evrende yaşayan cıvıl cıvıl canlıların, keşfedilmemiş gizemlerin tadını çıkarta çıkarta oynayalım tarzında ilerlerken, diğerleri ise olabildiğince hızlı bir şekilde Moğolları topraklarımdan def etmeliyim ya da şehri çabucak kötü adamlardan kurtarmalıyım diyerek olabildiğince hızlı ana görevi aradan çıkartmaya odaklı oynamayı tercih ediyor. Ve tahmin edebileceğiniz üzere açık dünya oyunlarını ikinci tarzda oynamayı sevenler için hızlı seyahat etmenin olmaması korkunç bir eziyet. Ve bizden bu videoluk bu kadar. Eğer oyunlardaki senin saçma bulduğun kural listede yoksa yorum atıp bizimle paylaşmayı sakın unutma. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.